Merhaba arkadaşlar. yirmi basamaklı telefon kontrollü ışık modüllü e, cihazımız hazır. Buradan merdivenim yazıyor. Bağlan diyoruz. Bağlanıyor. Devam et dedim. Buradan komple açıp kapatabiliyoruz. Buradan animasyonlar verebiliyoruz. Animasyonun hızını hızlandırıp yavaşlatabiliyoruz. Bu aşağı akan lambaydı. Evet, kapattım. Buradan farklı animasyonlar var. Flash animasyonu ya da farklı animasyonlardan diyelim. Bakayım neler var. Evet, böyle animasyonlar var. Değiştirebiliyorum hızını. dokuz çeşit animasyon var. Ayrıca sensör hareketlerimiz var. Ee, buradan açma kapama var dedik. Basamak sayısı ayarı var. Evet, buradan sensörlerimiz var. Hangi sensörden hareket algılanmışsa oradan sırayla yanar. Video kısa sürsün diye en hızlıyı aldım. Sistem en hızlısı bu. Saniye saniye. Saniyenin onda bir, yirmide bir kadar değişik değişik ayarları var. Evet, buradan ayarladım. Verdim hareketini. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Çalışırken yavaşlatabiliyorum. Evet, tekrar ikinci hareket alırsa bu şekilde yapar. Kimse karanlıkta kalmaz. Bakın, sönerken bir hareket veriyorum. Gördüğünüz gibi kimse karanlıkta kalmaz. Tekrar yanar bu şekilde. Yani yandığını göstermek için bu şekilde tekrar hareket aldığını gösteriyor. Bakın, yanma hızını, yan, sönme hızını değiştirdim. Yavaşlattım gördüğünüz gibi. İstediğiniz şekilde yavaşlatabiliyorsunuz. Tekrar hızlandırdım. Video kısa sürsün. Kullanıcımıza hayırlı uğurlu olsun. Herkese iyi günler dileriz.